Asya Pasifik diyeceğiz. Asya Pasifik'te malum bir süredir Tayvan kaynaklı Japonya ile Çin'i karşı karşıya getiren gerilim var. Ancak Japonya Başbakanı'nın Çin'e yönelik sözleri en azından kendi iç kamuoyunda desteğini katlamış gibi duruyor. Çünkü Japonya'nın yeni başbakanı Takaichi'ye özellikle Çin mevzusunda Tayvan konusundaki sözleri nedeniyle verilen destek oranı %75'e çıktı. Bu destek rekor bir nokta anlamına geliyor. Diğer yandan Çin'in Japonya üzerindeki baskısı giderek artıyor. Japon bir sanatçının sahneden indirildiği anlarsa bu gerilime damgasını vurdu.
Çin'le Japonya arasındaki gerilim şimdi de sahnelere taşındı. Japon sanatçı Otsuki Maki, Şangay'da sahneye çıktıktan kısa bir süre sonra ışıklar kapatıldı. Ne olduğunu anlayamayan şarkıcı, organizasyon yetkilileri tarafından uyarıldıktan sonra apar topar sahneden indirildi. Sanatçıyı izlemeye gelenler de ne olduğunu bir süre anlayamadı. Firmadan yapılan açıklamada ise mücbir sebep gerekçe olarak gösterildi. Ancak kısa süre sonra bu adımın Çin yönetiminin Japonya ile yaşanan Tayvan geriliminin bir yansıması olduğu da anlaşıldı. Japonya Başbakanı'nın son dönemde gerilimi düşürecek mesajlarına rağmen Çin'in tepkisi sürüyor.
建設的、そして またオープンでございます。
Japonya Çin ile yapıcı diyaloğa açıktır. Benim görevim ülkemizin çıkarlarını en yüksek seviyeye çıkarmak ve Çin ile ilişkileri diyalog yoluyla geliştirmektir.
ですから、今 後ですね、やは りこの対話を通じ
Sadece kültür sanat alanında değil, gerilim turizmi de vurdu. Çin'den Japonya'ya yapılacak Aralık ayı uçuşlarının %40'ı iptal edildi. 25 Kasım tarihli verilere göre 10 gün içinde yolcu sayısında da %23'e yakın düşüş oldu. Geçtiğimiz hafta 40 milyar dolarlık ek savunma bütçesini onaylayan Tayvan lideri ise askerlerle bir araya geldi, Çin'e meydan okudu.
Ulusal güvenliğimizde herhangi bir tavize yer yok. Ulusal güvenlik ve demokrasi bizim temelimizdir. Bu konularda ideolojik tartışmalara yer yoktur.